Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok fazla tüketildiğinde sağlığımız için tehdit haline gelen besinlerden bahsedeceğim. Bu besinler nelerdir? Zararları nelerdir? Asitli ve şekerli gıdalar. Tatlandırıcılı, asitli gıdaların sadece kalori oranının yüksek olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu gıdalar içerisinde hormonlarınızı etkileyen koruyucu gıdalar da bulunmaktadır. Bu içecekler yerine ev yapımı taze sıkılmış meyve sularını tercih etmenizi öneriyoruz. İşlenmiş etler. Her çeşit işlenmiş etler nitrat, sodyum ve kimyasal katkı maddeleriyle doludur. Bu maddeler onların uzun süre dayanıklı kalmasını sağlar. Bu yiyecekler uzun süre dayanırken bir yandan da sağlığınızı elinizden alırlar. Çocuklarda öğrenme güçlüğü, davranış problemleri, diyabet, kalp rahatsızlığı, kansere de neden olabilirler. Cipsler. Yüksek ısıda kızgın yağda pişirilmiş bu ürünler içerisinde akrilamid maddesi barındırır. Bol yağ içermesinin yanı sıra meme kanseri, prostat ve kolon kanserine neden olmaktadır. Aynı zamanda içerisinde bolca koruyucu madde de barındırmaktadır. Fast food. Vaktim yok, bugün de dışarıda yemek söyleyeyim diyenlerdensiniz. Büyük ihtimalle siz de fast food tüketiyorsunuz. Pratik olup zamandan kazanayım derken sağlığınızdan olmayın. Bu gıdalar içerisinde trans yağ, bolca tuz, koruyucu madde, boya ve diğer kimyasallar içerir. Fast food tüketimini kalp damar hastalıklarına, duygu durum bozukluklarına, metabolik bozukluklara ve kansere neden olabilir. Ve son olarak da beyaz ekmek. Beyaz ekmeğin sağlığımıza olan zararlarını artık hemen hemen hepimiz biliyoruz. Ancak tekrar etmekte fayda var. Beyaz ekmek içerisinde besleyici madde barındırmaz. Kan şekerinin hızlı bir şekilde yükselmesine neden olmaktadır.